Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Maruf-u Kerhi Hazretlerinin dualarından. Allahümme afir ümmeti Muhammed. Allahümme erham ümmeti Muhammed. Allahümme ensur ümmeti Muhammed. Allahümme hfaz ümmeti Muhammed. Allahümme ecma ümmeti Muhammed. Allahümme aslih ümmeti Muhammed. Allahümme ferrac en ümmeti Muhammed. Manaları: Allah'ım ümmeti Muhammed'e mağfiret eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Zafer nasip eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i bir araya getir ve yek vücut eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i ıslah eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını gider. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Allah katında kulun şöyle demesinden daha sevimli bir dua yoktur. Allahümme erham ümmeti Muhammedin rahmeten amme. Manası: Allah'ım ümmeti Muhammed'e umumi bir rahmet ile merhamet eyle. Sadaka Resulallah fîmâ kal ev kemâ kal. Allah'a emanet olun.